Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomda Xiaomi'nin uzun bir süre kullandığım akıllı saati Verge'yi tanıtacağım. Daha önce Bip saatini kullandım. O biraz akıllı bileklikle saat arasında bir şeydi. Sonra Pace kullandım. Onda da daha fazla arayüz sayısı az olduğu için kullanmayı bıraktım. Bu sefer de Verge aldım. Bir arkadaştan aldım. İkinci el olarak. Normalde AliExpress'ten veya Hepsiburada'dan alabilirsiniz. Hepsiburada'nın fiyatı AliExpress ile aynı fiyata denk geliyor. Yani bence çok uygun. O da yaklaşık 750-800 lira gibi bir fiyat bandında. Şu anda bu saatin arayüzünde ne var mesela? Sağlık bölümü var. Günlük olarak yaptığın yürüyüşleri gösteriyor. 9000 adım atmışım. Detaylı olarak şemalandırıyor. Saat kaç arasında daha çok konuştuğum, pardon konuştuğum diyorum, yürüdüğüm hepsi burada yazıyor. Tekrar şöyle geri geliyoruz. Tekrar sola kaydırınca geri geliyoruz. Burada kalp atışı var. Basınca hemen başlıyor. Arkada zaten lazer sistemi var. Tekrar sol tarafa çarpınca geri geliyor. Spor var. Daha fazla arayüzü var. Mesela Bip'te ve Pace'te daha az bir arayüz var. Yürüyüş, koşu, bisiklet, normal spor salonu, elektrikli bisiklet, işte tırmanış, tenis gibi yüzme, bütün spor etkinlikleri yer alıyor. Bu da uyku takibi, yani uyurken takip edersen hangi aralıklarda derin uykudasın, hangi aralıklarda değilsin gibi konular için. Ama ben zaten uyurken denemedim. Tekrar geri geldiğimde arama özelliğine bastığım için videoyu kesti. Tekrar birleştireceğiz. Ondan sonra buraya geldiğimizde müziği direkt dinleyebiliyorsunuz. Uygulamadan aktarıyorsun. Buraya basıyorsun. Şu anda müzik yok veya bilgisayardan atabiliyorsunuz. Hava durumunu gösteriyor burada. Haftalık olarak basınca günlük olarak gösteriyor. Ondan sonra burada detaylı bir şekilde yine hafta olarak gösteriyor. Buraya bir de basınca detaylı bir takip olması lazım ama bulamadım. Neyse. Alarm var. Kuruyorsun buradan. Basıyorsun. Buna göre buraya basınca ayarını yapıyorsun. Tekrar onaylıyorsun. Burada dakika başlatma, reset atma, kronometre ve kalibrasyon, ayarlar, bağlantı, aynı zamanda Wi-Fi'ye de bağlanabiliyor.
Wi-Fi'ye bağlanıyor burada. Ama şifreyi uygulamadan giriyorsunuz. Bluetooth'a bağlanıyor. Yani Bluetooth kulaklığa bağlanabiliyor. Attığınız müzikleri dinlemek için. Bunlar dil ayarları. Buraya girip reset attıktan sonra telefona bağlanıyor. Bir kare kod çıkıyor. O kare kodu okutuyorsunuz. Ona göre bağlanıyor. Şimdilik bu kadar.